Üç ayrı soru önergesi vermişim. Hem Aydın'ın depreme ne kadar hazırlıklı olduğu konusunda e, muhtelif sorular yöneltiyorum.
Hmm.
Hem de jestlerin depremselliğe etkisini işliyorum.
Evet.
Bir konuşma yapmışım, e, jestlerle depremsellik arasında bağlantı kurmuşum. Çünkü jestler depremselliği tetikleyen diyorlar. Germencik Türkiye'de en fazla jesin bulunduğu bölge biliyorsunuz. Yani dünyada da öyle. Ama aynı zamanda en fazla depremsellik gözlenen yer. Sayın İlçe Başkanımız da beni e, e, ya onun kontrolünde konuşuyorum. En fazla depremsellik yaşanan yerlerden biri Türkiye'de. Ama üç, ama üç nokta iki e, yani çok e, sıkıntılı bir yer. Bütün Aydın öyle. Ama tabii bir de yani Rıza, Sayın Rıza Posacı'nın kendisinin e, e, yaptığı bir açıklamaya istinaden ben de bir soru sormuşum. yüz altmış okul binası var diyor. E, depreme hazırlıklı hale getirilmesi gereken. iki bin yirmide sormuşum ben bu soruyu. Ne oluyor bu okullar, ne yapıyorsunuz diye. Abuk sabuk cevaplar geldi maalesef. Çok yetersiz cevaplar geldi. Eğitim öğretim devam ediyor. Eğitim öğretim. Bunlar tabii ben size birer örnek bırakabilirim. Yani hem sorulardan hem cevaplardan hem konuşmadan. Ee, şimdi tabii bizim bundan sonra ne yapacağımız da çok önemli. Hemşehrilerimi e, endişeye sevk etmek istemiyorum ama yani ciddi bir e, tehlike üzerinde yaşıyoruz. Her şeyden önce bizim için birinci öncelik e, bu e, depremle ilgili e, gerekli tedbirlerin bir an önce alınması. Bu sadece belediyenin veya belediyelerin gerçekleştirebileceği bir çalışma değil. E, devletin sadece Aydın için değil, deprem tehlikesi taşıyan bütün iller için Malum e, ma-, çok açık tedbirleri bir an önce e, alması lazım. Türkiye'nin hakikaten eğer bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu, e, bu iktidarın gerekli dersleri çıkarmadığı, gerekli tedbirleri almamış olduğu ortaya çıktı. E, bu noktadan sonra bizim daha önceki sorgulanmalarımızla birlikte e, mutlaka gerekli e, inisiyatiflerin alınması icap ediyor. Yani bu, aksini düşünmek mümkün değil. Birinci öncelik budur. Birinci öncelik e, deprem konusudur. E, yani bir de Aydın'ın jeolojik e, özelliklerini ve risklerini e, ilaveten e, daha da kabartan, arttıran e, J E S konusu da var. E, onunla birlikte e, değerlendirmemiz gerekiyor mevcut durumu. AYDIN için e, biz bir seferberlik öngörüyoruz deprem konusunda. Tam anlamıyla bir seferberlik yani. yüz altmış okul ya, bu yüz altmış okulun kaç tanesi e, böyle depreme dayanıklı hale getirildi dedik. Çalışmalar devam ediyor. Emin olun, yerel yöneticileri ayırıyorum. Bu e, devletin, Türkiye'nin deprem riskine, devletin derken devleti yöneten siyasi iktidarın, onu bir daha vurgulayayım, e, Türkiye'de, Aydın'da depremsellik riskine e, gereken e, ciddiyetle e, yaklaşmadığını e, ortaya koyuyor. Seferberlik, yani anahtar kelime seferberlik. Ben e, partimizin birinci parti olma e, ihtimalinin çok yüksek olduğu kanaatindeyim. Aydın'da e, oldukça e, başarılı olduğumuzu söylediniz. Çok teşekkür ederim. Ben e, tabii e, Aydın'da e, İYİ Parti için en başarılı, oldukça değil de en başarılı e, zemini e, yakaladığımızı e, düşünüyorum. Yani e, İYİ Parti'nin e, En başarılı olduğu şehrin e, Aydın olması hedefimiz var yerelde. Yani Türkiye'de en başarılı olacağımız il Aydın olmalı e, kanaatindeyim. İşte e, teşkilatlarımız tazelendi. E, şu anda e, altı ay öncesine nazaran çok daha güçlüyüz. Çok daha heyecanlıyız, çok daha coşkuluyuz. Her halükarda seçime bugünden hazırlıklıyız. Çalışmalarımızı da hızlandırarak sürdüreceğiz. Rakam vermeyi sevmiyorum ama hedefiniz ne diye soruyorsanız hedefimiz azami, azami olan, azami olandır hedefimiz.